Bize Kur'an yeter diyenleri şöyle sınıflandırabiliriz belki. Bir, bize Kur'an yeter, felsefeye, düşünmeye, sorgulamaya ne gerek var diyenler. Buna muhafazakar grupları, işte Diyanet İslam'ından tutun da Sünni, Şii, Selefi İslam'ın bir kısmını buna dahil edebiliriz belki. İkinci sırada ise bize Kur'an yeter, başka şeye ne gerek var diyenler gelir. Buna da modern grupları, işte tarihsel verileri, belgeleri, bulguları dikkate almayanları dahil edebiliriz. Üçüncü sırada ise en garipleri gelir ki bunlar bize Kur'an yeter, kafamıza göre yorumlarız diyenler. Bunlar en garipleridir. Buna da ultra modern, hiper modern grupları, hiçbir şeyi dikkate almayan, kafasına göre takılan nispeten deist grupları dahil edebiliriz. Bunların kim olduğunu aşağı yukarı tartabilirsiniz. Fakat hakikat dediğimiz şey ne körü körüne muhafazakarlığın dar kalıplarına hapsolmaktır, ne de ultramodernizmin ölçüsüz keyfiliğine savrulmaktır oysa. Hakikate, gerçeğe ulaşmak ve vahyin derinliğini kavramak hem aklı hem kalbi hem de belge ve bulguları, tarihi mirası birlikte kullanmayı gerektirir. Kur'an vahiy geleneği ve bağlamında anlaşılmalıdır oysa. Tarihsel veriler, dil, işte felsefi muhakeme ile beslenmeli. Böylece vahiy ne donmuş bir dogmaya ne de kişisel heveslere göre eğilip bükülen bir malzemeye dönüşür o zaman. Aksine insanın hem aklını hem ruhunu besleyen, zamana ve mekana karşı diri kalabilen bir hakikat kaynağı olur.